Bu filmde Dede Korkut senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Dede Korkut. Korkut Ata olarak da anılırım. Doğum tarihim hakkında farklı görüşler var. Kimilerine göre 572-630 yıllar arasında, kimilerine göre de 14. yüzyılda yaşadım. Oğuzların Kayı ve Bayat boylarından geliyorum. Türklüğün en önemli simgelerinden biri büyük bir Türk ozanı ve bilgesi olarak bilinirim. Aynı zamanda Orta Asya'da kopuz, Anadolu'da saz diye bilinen müzik aletinin de kaşifiyim. Oğuz Türklerinin destansı öykülerinin hem anlatıcısı hem de kahramanıyım. Öykülerimde hep kahramanlıkları ve iyiliğin daima kazanacağını anlattım. Türk töresinin en güzel yanlarından bahsettim. Analarımızın fedakarlıklarından, kadınlarımızın yürek gücünden, cengaverlerimizin cesaretinden ve kötülüğün er ya da geç yenileceğinden bahsettim. Benim yaşadığım dönemler çok çalkantılı, sürekli savaşların ve çekişmelerin olduğu dönemlerdi. Bununla birlikte Türkler İslam dinine geçmiş, bu esnada birçok değişime uğramıştı. Anlatacak öyle çok hikayem vardı ki arkadaşlar. Orta Asya'da yaşayan Türk boylarının göçebe hayatlarını, kültürlerini ve kahramanlıklarını konu aldım. Oğuzların yaşam biçimlerinden ekonomisine, inançlarından giyinişlerine, beslenmelerinden içinde yaşadıkları doğaya kadar pek çok konuda bilgi verdim. Soğuk, zorlu Orta Asya coğrafyasında herkes dimdik ayakta durmaya çalışıyor, kendi boyunun üstünlüğünü korumak için elinden geleni yapıyordu. Karnını doyurmak, barınmak, kültürünü yaşatmak bir mücadele işiydi. Bu mücadelede nice kahramanlar ve cengaverler ortaya çıktı, niceleri isimlerini tarihe yazdırdı. Hayatın hiç de kolay olmadığı o zamanlarda akşam olunca ateş yakar, tüm oba halkı ateşin etrafında toplanırdık. Günün yorgunluğunu ateşin etrafında sohbet ederek birbirimize hikayeler anlatarak atardık. Benim anlattığım kahramanlara dair destansı hikayeleri büyük küçük herkes can kulağıyla dinlerdi. Devleri yere seren kahramanlar sanırım en çok coşku toplayanlardı. Bu nedenle Tepegöz ve Başat isimli hikayem çok bilinir. Ben her zaman ana, evlat ve eş sevgisinden, sevginin bütün engelleri aşacağından ve zamana direnip bağlılığı sağlayacağından bahsettim. Bunlar hakkında çaldım, söyledim. Kadınlarımız ata binen, silah kullanan, erkeği kadar savaş gücüne sahip yüce varlıklardı. Destanlarımdaki kadınları da böyle anlattım. En zor zamanlarda erkeklerin yanında silah arkadaşı olarak meydana çıkarlar, cesaretleri ve güçleriyle erkeklerden geri durmazlardı.
Deli Dumrul isimli hikayemde aşkın tüm sevgilerden daha yüce olduğuna değindim. Sevdiği adam için hiç düşünmeden hayatını ortaya koyan aslan yürekli bir kadının ölümü nasıl yendiğini anlattım. Böyle sevenlerin Allah katında hep korunup gözetileceğini söyledim. Hikayelerim 12, 13 ve 14. asırlar boyunca Anadolu'nun doğusuna gelip yerleşen Türkler arasında anlatıla geldi ve yayıldı. 15. yüzyılın ikinci yarısında da yazıya geçirilip kitaplaştırıldı. Bu kitaba da Dede Korkut kitabı ismi verildi. İçinde 12 destansı hikayem ve bir de ön söz bulunuyor. Hikayelerimden bir tanesi UNESCO'nun insanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili listesine girerek Türkoloji alanında önemli bir gelişme olarak kayıtlara geçti. Sizin zamanınıza ulaşan iki nüsha var. 12 destanın yer aldığı Arapça olarak kaleme alınmış esas el yazması Almanya'nın Dresden Kütüphanesi'nde, 6 hikayelik diğer nüsha ise Vatikan Kütüphanesi'nde bulunuyor. Bunların dışında üçüncüsü Kazakistan'da bulundu ve iki ayrı kitap olarak yayımlandı. Ben hikayelerimde pek çok halk kahramanının mücadelesini güzel ve hikmetli sözlerle aktardım. Sizin de sözlerinizde hep güzellik ve doğruluk olsun arkadaşlar. Türklerin tarihine ait anlatılar, han ve beyler hakkında övgüler, Türk töresine ait pek çok konuyu işledim. İyi olanı övdüm, kötü olanı eleştirdim. Siz de hak edenden övgüyü esirgemeyin. Adaletsizlik karşısında da kayıtsız kalmayın. Karşılaştığınız tüm adaletsizliklere tepkinizi gösterin. Her öykümün sonunda kopuzumla Oğuz beylerine, boylarına dualar okudum. Şiirler ve bilgece sözler söyledim. Siz de atalarınızdan dualarınızı eksik etmeyin sevgili arkadaşlarım. 12 Dede Korkut Hikayesi. 1. Dirse Han oğlu Boğaç Han. 2. Salur Kazan'ın evinin yağmalanması. 3. Kambüre Bey oğlu Bams Beyrek. 4. Kazanoğlu Uruz'un tutsak olması. 5. Duha Kocaoğlu Deli Dumrul. 6. Kazılık Kocaoğlu Yiğenek. 7. Kanlı Kocaoğlu Kan Turalı. 8. Başat ile Tepegöz. 9. Bel oğlu İmren. 10. Uşun Kocaoğlu Segrek. 11. Salur Kazan'ın tutsak olması. 12. Dış Oğuz'un iç Oğuz'a baş kaldırması.